Sihirli sabahlar Periliçem. Siz bu mektubumu aldığınızda ben uzun bir tatile çıkmış olacağım. Takdir edersiniz ki sonsuz hayatımda şu ana kadar kendim için hiçbir şey yapmadım. Yapamadım. Sonsuzluk içinde bir yerde artık ben de mutlu olmak istiyorum. Yüksek müsaadelerinizle perihanlıktan bir süre ya da sonsuza kadar ayrılıp biraz o hiç özen gösteremediğim kendim için yaşamak istiyorum. Bunu size yüz yüze söylemek benim için çok zordu Periliçem. Erken ve ani ayrılışım için affınıza sığınıyorum. Fakat bunu niçin bu kadar acele yaptığımı pek yakında anlayacaksınız. Size küçük bir sır vereyim. Pakize Peri geri dönüyor. Dudu'yla Taci arasında maruz kaldığım o haksız kıskançlığı bir de Pakize ile Dudu arasında yaşamaya gücüm yok. Bunu anlamanızı isterim Periliçem. Döndüğümde her şeyi uzun uzun konuşuruz. Yerime çok daha sabırlı, çok daha tecrübeli bir periler hanı, yani perihan bulmanız dileğimle. Sonsuz sevgiler Periliçem.
Ne güzel bir şato yapmış kendine. Aynısından benim de yaptığım çok iyi oldu. Yalnız şimdi gidip görmeliyim. Yani burası bomboş. Onun eşyaları nasıl? Bir fikir almalıyım. Yani burayı dekore etmeliyim. Acaba şatosunda mıdır? Beni görünce ne yapacak acaba? <laughs>
Pakize Peri.
Periliçem.
Demek beni hatırlıyorsun.
Ay sizi nasıl unutabilirim ki?
Seninle yüzyıllardır görüşmüyorduk. En son sen kendini sihirle çeşitli kadınların erkeklerin kılığına sokup dünyanın bir orasında bir burasında dolaşıp ortalığı karıştırıyordun.
E, deli dolu hayatlar yaşadım, bu doğru.
Hı hı. Sonra da yakalanıp ceza almamak için görünmez olup ortadan kayboldun.
E, yani biraz dinleneyim dedim, olamaz mı?
Öyleyse niye geri döndün ha? Ayrıca bu da ne? Dudu'nun şatosunun yanına tıpkı onunkinden bir tane daha kondurmuşsun.
Ama perilerde emlak işi yok biliyorsunuz ki. Yani isteyen peri istediği yere şatosunu diker. Hem e, ben şatoyu görünmez yaptım. Yani faniler göremezler.
Benim sorumun karşılığı tam olarak bu değil Pakize. Neden Dudu'nun burnunun dibine girdin? Ve neden eskiden olduğu gibi onun her yaptığını taklit ediyorsun?
Çünkü o benim kuzenim ve onun her yaptığını çok seviyorum.
Siz yüzyıllardır küssünüz.
Şimdi belki de barışma ve iyi geçinme zamanı gelmiştir. Ee, yani ben yüzyıllardır bin bir insanın kılığına girip bin bir hayatlar yaşayıp o kadar acılar çektim ve o kadar pişman oldum ki şimdi kuzenimin değerini anladım.
Hı hı. Ya da o kadar yalnız kaldın ki yanına gidecek başka birini bulamadın.
Bak Pakize Peri, eğer Dudu Peri'yi kızdıracak, onu üzecek en ufak bir şey yaparsan, alacağın ceza şimdikilere hiç benzemeyecek. Neyse ben gidiyorum. Ama gözüm hep üzerinde. Dudu Peri burada değil. Onu epey bir beklemen gerekecek.
Aa, peki nerede? Ben de ona gidipçe ee, bak geri geldim diyecektim.
Onun hayatı hakkında ne biliyorsun?
O kadar feci küsmüştük ki bugüne kadar bir gün bile olsun dönüp aynamdan nerededir, ne yapıyordur diye bakmadım. Herhalde hala havalı, bekar, huysuzun tekidir.
Öyleyse sürprizlere hazır olun. Neyse ben gidiyorum. Dediğim gibi gözüm hep üzerinizde olacak.
Madem ki burada yokmuş, o zaman şatosuna gidip her tarafı bir gezeyim. E burası bomboş. Onun eşyalarından fikir almam lazım. Buraları döşemem lazım. Aa, aa, zevki ne kadar da değişmiş. Eskiden şatosu şato değil müze gibiydi. Peki sihirli kazanı nerede bunun? Aa, yaşlandı. Pek sihir yapamıyor herhalde. Aa! <laughs> O da ne? Bir köpek bu. Aa, hiç inanmam. Yani Dudu köpek besleyecek. <laughs> E peki bunlar kim? Aa, peri mi, fani mi? Ben görmeyeli bir sürü acayip arkadaşı olmuş bunun. Hayır yani etrafta bir başka komşular falan da yok ki. Şato yok, bir şey yok. Aa, merdivenler. Bakalım bu merdivenler beni nereye götürecek? Hangi odalara çıkaracak? İçinde nasıl eşyalar var? Ve elbise dolaplarını karıştırmam lazım.
Burayı beğendin mi?
Gençliğimizde olduğu gibi beni büyülüyorsun. Aşağısı günlük güneşlikken elimden tutup beni dünyada gece olan bir yere, yıldızların altına yemeğe getiriyorsun.
Eskiden hep böyle yapardım değil mi? Gel seninle yanardağ manzaralı bir yerde yemek yiyelim. Gel semanın bir köşesinde hamakta sallanarak dünyayı seyredelim. Bakalım hatırlayacak mı dedim. Unutmamışsın.
Hiçbir hatıramızı unutmadım. Zaten biz seninle dünyada kaç kez yemek yedik ki? Hep yan masada güzel bir kadın olacak diye böyle dünyadan uzak yerlerde yemek yedik.
Heh, şikayetler başladı yine.
Gerçekleri konuşuyoruz.
İyi o zaman gerçeklere gelelim. Kafede dikkat ettim, içeri giren herkes ilk sana bakıyor.
O sana öyle geliyor.
Yalan konuşma. Sen de gördün o kadınların sana nasıl baktığını.
Aman Dudu, bekliyordum zaten ne zaman patlayacaksın diye. Yahu beğensinler, baksınlar, bana ne? Hem içimde seksen yaşında bir adamın ruhunu taşıyorum. Bu ruh bu bedene ağır. Hem iki cümle konuşsam o kızlarla, kovarlardı beni yanlarından.
Ha bütün mesele bu yani. Ruhun da genç olsa tamamdı.
Bak gene.
Sus! İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur diye boşuna dememiş senin türün. Seni gençleştiren de kabahat.
Yahu ben ne dedim, sen ne anladın? Ne yapıyorsun?
Boşuna gençliğimize dönmenin bir manası yokmuş.
Madem bir sihir yapıldı, keşke hafızalarımızı da silip gençleştirdik de bunca yıllık yerleşmiş sebepsiz kıskançlığın depreşmeseydi.
Ha sanki hafızam silinse o kadınlara gene niye baktın diye sormayacaktım.
Niye kıskanç olmamak için kendini sihirlemiyorsun? Hem bak, onu yap her şey ne güzel olacak.
Ha sen önüne gelen güzele doya doya bak diye ben sihirle kendi kıskançlığımı sileceğim. Bak uyanık insan evladına sen.
Ne yaptın?
Perihancığına gidiyoruz. Aç davanı bakalım. Ben boşanmayacağım ve seni sürüm sürüm süründüreceğim.
Sen öyle zannet, sen öyle zannet. Bak nasıl boşanır benim.
Perihan! Perihan!
Ay bağırma, görmüyor musun? Şatosu boşalmış.
Evet. Niye boşalmış? Hiçbir şey yok, eşyası da yok, hiçbir şey yok. Nereye gitmiş olabilir ki bu kadın?
Ben ne bileyim canım, bir peri durup dururken şatosunu niye boşaltsın? Aniden taşınmış olabilir mi?
Deli misin sen? Olamaz tabii ki. Biz buraya gelmek üzere yola çıktığımızda e, sihirli güçlerimizle Perihan'ın şatosuna gidelim diyoruz. İçimizden geçiriyoruz ve buraya geliyoruz. Eğer şatosu burası olmasa buraya gelmeyiz ki biz.
Aa, her şeyini alıp gitmiş. Külliyen boşaltmış burayı. Sihirli aynası bile yok. Dur bakayım. Ah.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Sihirli ayna getirtiyorum buraya. Oradan bakacağım, nereye gittiğini göreceğim.
Oh ne güzel, evden eve nakliyata da başladın.
Ay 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 ne güzel elbiseler. Şuna bak şuna. Yok bu olmaz. Bu olmaz. Bu nasıl? Bu da olmasın. Ay hepsi çok güzel aslında. Bu belki olabilir mi? Bakayım şuna. Evet, evet. Bu da çok güzelmiş. Bu da harikaymış. Bakayım. Harika. Ay, ay, ay. Ama belki rengi olmaz. Bunu almayayım. Hayır, hayır. Ah. Bu da hoş. Bu da çok güzel. Harikasın. Vay. Şahane. Ay şimdi şunları hemen kaldırayım ortadan. Çünkü gelince salak anlamasın hiçbir şey. Şimdi aşağıya bakmam lazım. Bakalım nasıl döşemiş. Aynı eşyaları benim de kopyalamam gerekiyor ki gelince kendini şatosunda zannetsin. Aa, bu da ne böyle? Çocuğu mu oldu ne? Kim bu kız?
Bana görünebilen, görünemeyen her şeyi göster.
Aa, onu niye yok ettiniz? Öyle icap etti.
Aa, ne yapmış bu kadın böyle? E bu Dudu benimle yaşıt. Nasıl bu kadar genç görünebilir? Ay tıpkı genç kızlığındaki gibi. O yanındaki kokoş kabnem de kim? Aa, sihirle kendini böyle yapmış.
E ama şimdi damat birazdan gelir. Sormaz mı gelince Taci nerede diye?
Damadı mı? Aa, Dudu ne zaman evlenmiş, çocuğu olmuş, bir de damadı olmuş. Aa, o gudubeti kim alır?
Ben ne yaptığımı biliyorum kopyacım. Ayrıca sen akıl ver diye değil, ben yokken benmiş gibi davran diye buradasın. Seni de şimdilik yok ediyorum.
<laughs> Bu kadın deli, sıyırmış. Meğer o kadın onun kopyasıymış. <laughs> Yani <laughs> demek ki sen de şimdi yaşlı görünüyorsun. İlahi Dudu, madem gençleşmişsin bari öyle kalsaydın.
E damadınız eve gelmeyecek mi? Bir sürü iş var.
Dudu hep aynı Dudu. Damadının önünde sihir yapmamak için kopyasını kullanmış. <laughs> Ha, demek damadı fani.
Gelecek de kızımın evine maç izlemeye gideceklermiş. Yemek de içti yok bugün. Yani sana ihtiyacım yok. İyi tamam, beni de yok edin o zaman. Ay, yalnız merak ettim. Bunu Yavuz'dan mı duydunuz, aradı size söyledi, yoksa Toprak peri sesiyle mi duydu? Of, birinin kopyası nasıl olur da aslından daha meraklı olur? Sana ne kopyam, sana ne? Belki geçmişle gelecek arasına gittim geldim, her şeyi biliyorum.
<laughs> Dudu işte bu bildiğim Dudu. Yani bir peri kopyasını bile çıldırtır mı? <laughs> Bir de bana her şeyimi kopyalıyorsun diyordu. İşte kendi kendinin kopyasını yaratmış. <laughs> Ama hala çözemedim. Niye bir kopyasını yaratmış? Ama içime doğuyor. Hepsini çözeceğim. Kim kimdir, ne ne içindir, hepsini çözeceğim.
Hadi şimdi kapı çalacak. Aa damat, senin anahtarın yok mu?
E var anneciğim var da özel bir durumum vardır, misafirim falan vardır. Şimdi sen buradayken zile basıp öyle geleyim bari.
Bu damadıymış.
Aman da benim kibar, düşünceli damadım.
Anneanne, hani sen genç görünüyordun?
Anneanne mi? Anneanne dedi. Ah, bu ceket onun. Ah bir kız torun hem de bir peri. Hey, ay ne tatlı şey bu.
Akşam sizle teyzenlere geleyim diye kendimi değiştirdim.
Ah, teyzenler diyor. Demek iki kız doğurmuş. Ah, kim bilir kimle evlendi. Bir de onu görebilsem.
Periliçe! Periliçe!
Dudu Peri?
Evet, benim. E, şatonuzun önündeyiz. İçeri girebilir miyiz?
Tabii buyurun. Kiminle geleceksin?
E, Taci ile beraberiz.
Aa, niye karşıma bu eski halinizle geldiniz? Hani ilişkinizi düzeltmek için gençliğinize dönmüştünüz?
Ha! Bu kafayla gençliğe dönsek ne olacak, dönmesek ne olacak? Hiçbir şey değişmiyor. O da aynı, ben de aynıyım. Yüzyıllar geçse, baştan sona ilişkimizi yeniden yaşasak gene aynı şeyler olacak. Taci beni gene aldatacak.
Böyle düşündükçe o da beni köpeğe çevirecek. Ben de gün gelecek onu boşayacağım.
Periler aşkına, ne olur karşıma didişerek gelmeyin. Zaten çok üzgünüm, canım çok sıkkın.
Bu sefer kendi meselemizi görüşmek için gelmedik zaten Periliçem. Aynı zamanda ben de çok üzgünüm. Hiçbir şeyin olamayacağını anlayınca Taci'yi Perihan'ın şatosuna bırakmak istedim. Perihan'ın şatosuna bir vardık ki Perihan orada yok. Hiçbir şey yok, bomboş şato. Aradım aradım onu bulamadım. Sonra sihirli aynaya baktım. Onu ararken birdenbire Perihan'dan bir veda mektubu geldi. Size de aynısını yazmış. Arkadaşım gitti mi? Dönmeyecek mi?
Hale bak, duy gör de inanma. Dudu Perihan için ağlıyor.
Dudu Peri, Perihan bir daha gelmeyeceğini yazmış. Ama zaman ne gösterir bilinmez. Onun gitmesi senin onun kıymetini anlaman bakımından belki daha doğru olmuştur.
Gerçekten kadim dostum bana bile veda etmeden gitti mi yani?
Bana bile mi? Bana bile ne demek? Sen kim oluyorsun ki bana veda etmeyecek de sana veda edecek?
Sen sus kıskanç kadın, o benim kadim dostumdu.
Asıl o benim kadim dostumdu.
Aa, aa, benim gördüğümü gördün mü?
Neyi?
Dudu'nun şatosundan bir tane daha var.
Yok canım, ben bir tane görüyorum.
Aa, bak işte orada. Dudu! Dudu! Ne var? Aa, sen ağlıyorsun. E ben ağlamıyorum. Aa, ayrıca sen gene ihtiyarlamışsın. Ben ne istersem onu yap diye kopyalandın sen. O yüzden ağlamıyorsun. Ne var? Ay ne bağırıyorsun canım? Niye azarlıyorsun beni? Ben ne yaptım ki? Biliyor musun? Senin şatonun yanına bir tane daha gelmiş. Hangi şatonun? Senin şatonun. Bak. Gördün mü şimdi? Periliçem, siz de görüyor musunuz? Biri şatomun yanına aynısını dikmiş.
Demek gecekonducu bir peri türü de var.
Taklitçi, fırsatçı, hatta Dudu Peri'den daha kıskanç biri.
Birini mi ima ediyorsunuz? Kim olabilir ki, ben bir şey anlamadım.
Gözün aydın Dudu Peri. Kuzenin Pakize Peri geri dönmüş.
Ne?
<laughs> Demek ki sen Dudu'nun kocası Taci'sin. <laughs> Ben de diyordum ki Dudu nasıl köpek besler? Demek ki sen bir kıskançlığa kurban gitmişsin. <laughs> Ay yazık sana, yazık sana. <laughs> Evet, sihirli aynadan her şeyi gördüm. Bakalım şimdiki halinizle mi döneceksiniz yoksa eskisi gibi mi? Siz dönene kadar ben de kendi şatomu düzenleyeyim. Evet, şimdi de seni karşılamaya tam hazır olayım. Gel bakalım Dudu, gel. Şimdi de sen benim şatoma gel.
Bak gördün mü? Gördüm, gördüm. E kim gelmiş? Baş belası kuzenim. Kuzenin mi? Halamın kızı yani.
Yüzyıllardır küs oldukları için ben bile tanımıyorum onu.
Siz şimdi gidin. Ben de şunu haddini bildirene kadar Yavuz'u dondurayım da eve gelmesin. Buraya gelmiş. Şatoma da gelmiş. İçeri girmiş, odama gitmiş ve parfümümü sıkmış.
Yahu bir sakin ol. Ne bu öfke, bu nefret?
Konuşma. Sen onu tanımazsın.
Nereye?
Nereye olacak? Yana, şatosuna. Pakize!
Niye ciyak ciyak bağırıyorsun? Aa, beni gördüğüne sevineceğin yerde niye bağırıyorsun?
Şatomun aynısı. Eşyalarımın aynısı. Kıyafetimin bile aynısını giymişsin.
Ay bunca yüzyıl sonra kalkıp senin yanına geliyorum. Yani bir hoş geldin diyeceğine sinir krizleri geçiriyorsun.
Evet geçiririm. Seni istemiyorum. Defol git. Şatomdan da git, buradan da git. Her yerden git. Bunca yıl bana çektirdiklerin yetmedi mi sana ha? Seni görmek istemiyorum Pakize.
Ama ben burada yaşamaya karar verdim.
Ne? Ha? Ah! Ah!